Oo beyler. Geçmiş olsun.
Abi kötü aldım.
Sizi tanımak güzeldi.
Helal edin abi.
Bismillah bismillah bismillah.
Bir baygın var.
Hayır. Allah kanka. Vay. Kapıdan gelecek.
There are enemies nearby.
Akın abi.
Kim vuruyor beni? Ha baygın abi.
Baygın.
Al al al. Kar yedim lan.
Ne oluyor abi?
Onur silah at, Onur silah at.
Akın abi sana kit attım.
Al al.
Tamam. Murat silah at, Murat silah at.
Thank you.
Ben attım.
Al al burada, al burada, al burada, al burada, al burada, al burada.
Geldi geldi. Murat.
Murat abi vur Murat abi.
Helal.
Bir canı var abi.
Al al.
Helal.
Murat gel.
Geldi bir tane daha
Buradan geldi.
Daha gel abi gel.
geldi.
Kanka
Helal oğlum.
Helal.
mermi yok.
Bir tane daha var.
Mermi yok. Dur.
Al al.
Gel gel.
Dur dur dur.
Mermi silah al.
Tamam tamam bir dakika dur. Dur. Gel abi.
<laughs>
<laughs> Geldi. Aa burada burada gel gel. Gel gel.
Tamam.
Gel gel.
Geldim geldim geldim.
Murat
Adam gelse ne tutuyor?
Thank you.
şunu bitir de bir loot alacağım ondan dur.
Al kanka. Al kanka.
Murat abi bana atsana kiti.
Kit yok ki gülüm, attım Akın'a.
Ha Akın abi mi attın?
Aha.
Thank you.
Akın abi kiti atar mısın?
Git. Al.
Ha burada var, burada var. Medkit var.
Al attım.
Tamam.
Mermi oğlum 7.62'yi almışsınız.
Medkit varmış abi. Ben almadım.
Al al al. Attım abi.
Akın bayağı kit var. Bir tane attım buraya.
Ne kanka o?
Nasıl lootları paylaş.
Enerji attım. Kit falan enerji.
Ha bunlar var ya.
Tamam.
Abi birkaç takım vursak.
Aynen aynen gel.
Ulan ya.
Ben şu ortaya giriyorum ya.
Yardımlaşma var.
Oha be. <laughs> Helal lan Murat.
Eyvallah kanka. <laughs>
<laughs> AVM verdi büyük ihtimalle.
Bir çalınır.
AVM'yi ben alayım, diğerini sen al.
Sen bir bak.
Onur gel oynuyor.
AMR.
Oyna abi.
Abi istediğini al sen bana bırak bir şey.
Al al gel gel. Gel Groza var al. 3 kask 3 yelek de var.
İki tane vurdum hangara.
Şu hangar değil mi?
Evet kanka. Eğimdeler ama.
Abi bomba attım
Aynen. KNT'siz geliyorum önden abi.
Gel abi gel.
içeri, dikkat edin.
Bomba kapıya bırakıyor. Kapıya bomba bırakıyorlar. Tamam bu.
Helal abi. Sağımda. Burada eğimde olması lazım. Ha, kayada Akın abi canı az.
Uy helal.
Hala.
Uhu.
Hala bir
<laughs> Ulan ya vuramadım ya.
Adam diyor ki nerede?
Gene işlemedi.
Onur gel.
Abi Murat abi geliyorum abi ayrım.
Hasan yatarak oldu bugün.
<laughs> Ha M4.
<laughs> Var kitim kardeşim sağ olasın.
Vereyim mi?
O da kit almıştı biliyor musun?
Bana bir sis ya da molotof bomba bir şey
M4'e 5'e 6 atar mı abi yoksa?
Thank you.
versenize.
Attım kanka.
Al abi.
Ah, araba geldi.
Araba gidiyor.
Geldi geldi.
Geldi geldi şurada.
Marked a location.
Gidiyor.
Geliyor.
Düz geliyor abi.
7.
I got supplies.
Ay.
Ya.
Aldım onu.
Adam iniyor adam arada.
Adım iniyor. Ulan 7 düşmedi ya.
Adam indir. Hacı Hacı canı bir.
Bir canı ver. Bir canı var abi.
Nerede nerede nerede?
Akın abi aldın. Bunun arkası ortası.
Gel.
Aa vurdular vurdular.
Aa vurdu. Tamam dur dur çekeceğim onu. Bas kanka şu öndekine bak.
Gel abi bunun da canı az.
Gel gel gel. Orada mı adam?
Ben bir mermi almam lazım.
Marked a
Şurada şu işaret yapıyor.
Mermi almam lazım.
location.
Mermi aldım, tamam geliyor.
Tamam. Onur uzağa baksana, ben bunu alırım.
Suppress'e var. Bu molotof her yere attı.
Sen uzağa bak. Sen uzağa bak.
Bakıyorum da nerede olduğunu bilmiyorum ki o Uzak.
İki kişi bunlar.
Ha biri altta.
Bomba vereyim mi abi?
Tamam altına kaldı uzakına.
Ay vurdu lan. Helalsin. Bitti mi?
3 diyor, 2 diyor. Ha bitti.
Kaydı açtım yanlışlıkla ya.
Hop Murat abi.
Ver bakayım parayı, ver ver ver.
Attım abi.
Ha, Galatasaray 2 yetiyor zaten. Bende hiçbir şey yok.
At at lan, para at lan.
<laughs> Aynen ben.
Şş, para at oğlum, yetmiyor.
Ha. Ya vermezseydim. Ona kristal yaptım.
Al attım mermiyi.
Dur geliyor.
Kanka şimdi ben gidiyorum balkonluya.
Allah vereyim mi abi şeyi?
Yo yo yeter. Ha mermiyi ver.
Onu 5 mermi ver lan.
Neredesin?
Bıraktım buraya.
Onu Ömür.
Al abi para sende olsun.
Ben fişeği atmaya gider beyler.
Adamsın. Bir misin Akın?
Nerede lan?
Ay eve doğru iniyordu aşağı doğru.
Tamam dur şu fişekleri atayım da. Ses mi var? Ne oluyor lan?
Bak geliyor.
Marked a location.
556 30 tane versenize. 30 tane 556 lazım bana.
Dönüştüreceğim mi?
Evet bir fişek alacağım.
Ah.
<laughs>
Neredesin Onur?
Bakayım ben dönüştüreceğim mi?
Hadi bakayım.
Dur geliyorum.
Kanka buradan oynayacaklar ha bize. Bu alt ev net dolu yani.
Enemies ahead.
Söyleyeyim, o kasma boşuna değildi.
Ya.
Bunu çok merak ettim. Bu ne işe yarıyor ya?
Ay.
Help!
Önüm önüm önüm. Duvar. Duvar.
Lan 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 Akın.
I'm summoning a vehicle.
Duvar. Ay.
Kurdum.
Helal helal tamam.
Tamam.
Oha 3-2-1 yedim.
Allah bir canım var Gasal abi sen tutuyorsun ha.
Hadi vurdum.
Kaç kişi sıktı? Bir kişi mi?
Bir olamaz abi.
Geriye atıyordu kanka.
Bence de oğlum çok hızlı. Çok hızlı
Thank you.
Bayağı bir geriye.
düşürdüler.
Oynuyor.
2-1 yedim ya.
Marked a location.
İki kişi sıkmış herhalde. McLaren'la oynuyorlar ya.
Aynen 2-2.
Olabilir.
Nereye oynuyor ya?
Geldi.
Aim oynadı ya.
Oynasın bakayım.
Aa oynadı.
Bize oynuyor mu?
Kanka kristal atar, kristal atar, dikkatli olun.
Tam son bir.
Tamam can az aldın onu. Kasal alsana kanka. Lan hızlı ölüyorum. Hızlı ölüyorum beyler. Koş koş.
Ahead.
Yok.
Aldı Murat abi ya.
Yok ben dokunmadım bile valla.
Uhu. Üf ne.
Ne?
Abi AMR var.
Oğlum ne biçim çıktım lan.
I'm summoning a vehicle.
Ben AVM aldım. AMR'yi bıraktım beyler. Burada mermisi var AMR oynamak için. İsteyen varsa.
Akın araba geldi, sol sol sol.
Abi sol sol sol.
Marked a location.
Face to face.
Araba fight onlar da Amir'e atacağım ha ilk başta.
Hadi beyler araba fight'ı.
Canlı direkt gider götürecek.
Helal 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 helal. Son bir.
Uhuhu.
Çok iyisiniz.
Uy ne yaptı?
<laughs>
Oy, ne yaptım lan ben?
Uy. Herkes birer
Oy.
İki ben aldım.
tane vurdu bu arada Murat abi sen niye şaşırdın?
Ay. 2 de.
Yo ben iki aldım ya. İki almadım.
Ben bir tane aldım.
Yok 2 ben aldım.
O zaman bir ben aldım.
Kim Murat abi aldı.
Ha.
Thank you.
Oy.
MG'yi konuşturdu Murat abi. Helal. <laughs>
Ya işte kardeşim.
Helalsin lan.
<clears throat> Eyvallah kankam benim. Öyle öyle.
Ha, bu arada iyi ki Akın abi öne binmedin.
Arka...
Direkt tek yedim önde.
<laughs>
Arabayı ben sürüyordum oğlum.
<laughs>
<laughs> Arabayı ben sürüyordum, ona rağmen bir kill iyidir yani ya.
Ön koltuğa Murat abi binersin.
Eyvallah.
Allah bereket versin.
İyiydi iyiydi kanka.
I got supplies.
Adamlar daha avantajlı bu arada.
Evet, arabaları da güzel.
Tesla'sı vardı.
Ha.
Evet.
Toros sıkıntı şey bu UAZ sıkıntılı.
Bizim araba mermi yememiş ki abi galiba.
Bakayım bizim arabada hasar yememiş.
<laughs>
Bütün hasar Gassal abi yedi.
<laughs>
<laughs>
Gasal mermi yeme yükünü çekti. <laughs>
Evet benim sayemde aldınız bu arada bu fight'ı. Eyvallah sağ olun.
Helalsin lan sağ ol.
Teşekkürler teşekkürler.
<laughs> Ay güzel yer atmışlar.
Beyler hazırlanın, çek silahları, çek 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 çek.
4 duvar Akın abi. Bu arabanın hasarıyla gitmeyelim oraya. Bak patlarız.
Bence gidelim.
Kanka ölürüz.
Bir şey olmaz.
Bakıyor adam bize bakıyor. 1, 2,
Korkma korkma, bas.
Baygın body yedi.
headshot.
Hadi oğlum. Allah. Be durdum. Durdum.
Help!
Duvar kur, duvar kur.
Vurduk vurduk.
Al
Sis sis sis.
3-4 tane vur abi.
attım ben de, ben de attım, ben de attım.
At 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 bayağı kuracağım kırarlar.
Sis sis var mı?
Kur kur kur.
Sis var. Allah ne oldu lan?
Abi gel gel nereye lan?
Smoke da attım 4 tane.
O ne lan?
Abi adamlara doğru smokelasana Akın abi. Bak.
Yok ki.
4 tane attım, 4 tane attım.
Yerde bak.
Thank you.
Bomba bomba geliyor. Adamlarda bir kristal olsa darmadağın olacak.
Ben öldüm.
Murat.
Abi o nasıl bir duvar? <laughs>
Oha bombalar bitti.
Oğlum bu ne? Duvar mı? Ne bu oğlum? Kanka sisleri alamadım, sisleri alamadım.
Atıyorum atıyorum atıyorum. Buradan eve kadar siz yapamaz mıyız? Duvar bitti bende bu arada.
Ben bir... Abi toplarımızı kullanalım mı?
Ağaca gelsenize beyler. Ağaca gelin. Örümcek ağ var mı?
Var. Çok açım çok açım.
Allah.
Body yedi.
Tamam bayılacak ya.
Baygın.
Helalsin oğlum.
Çok iyisiniz.
Arka ağaç. Gassal tamam. Çekil bakayım.
Supportluyorum.
Gassal arka ağaca geç dayı oğlum. Sıra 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 sıra.
Bire eğim koysun geçtim ben de.
Geç.
Geçtim Akın abi. Gel Akın abi, geçtim ben.
Onur sen de kardeşim. Koru bakayım.
Bayıyorum hemen abi bir dakika.
Ben bir arkaya daha geçiyorum.
Geç kanka.
Bir dakika bunlar da AVM var risk yatamam.
Gassal'ı vurabilirler.
Gasal abi sen öldün bu arada.
Yo yo. Kaçtım kaçtım kaçtım.
Body yedi, body yedi.
Evet vuruyorlar.
Body yedi Onur, vurdurma.
Kaçtım ben. Ben iyiyim şu an, çok iyiyim.
Abi adamlar 15 kişi bekliyor.
<laughs>
Ben bir tane body shot dedim sadece AVM'de.
Tamam tamam, bekle kanka sen.
Tesla'ya biniyor Tesla'ya.
Sen biraz tepeye çık
Açı
Araba var mı
Gasal.
çekiyor abi.
bakıyorum.
Aa açı alıyorlar, açı alıyor.
Açı çekiyor abi.
Onur. Gasal koruman lazım ha.
Their vehicle is
Araba yandı.
Sol tepeye aldım.
smoking.
Araba yandı ya.
Koru geliyorum.
Sol tepeye geldim abi. Almasın diye.
Dükkana koru, dükkan markete koru. Onur çıkman lazım.
Şu ağaç abi ya.
Marked a location.
Abi adam şeyde, çatıda.
Yok.
Marketin.
Tamam ben kaçtım.
Tamam ağacı baydım 3 kaldı. Orada 3 kaldı tamam. Sol ev baydım.
Sola baygın mı şimdi?
Aynen aynen.
Tamam arabayla geçmeye çalışacaklar, geçirmeyin tamam mı?
Arabanın canı 0 abi. Bir mermiye patlar.
Ay bu dur. Dur ya ulan ne kurtulduk ha. Murat <laughs> geçmiş olsun kanka.
Eyvallah kanka, hep bana vuruyorlar. <laughs>
Üf.
Mükemmel mücadeleydi bu arada.
Abi bu taktiği var ya. Yazdıralım. Millet kitap diye okusun bence ya. Acayip iyiydi ya.
Help!
Allah. Tamam tamam.
Hayır, finish edim mi? Abi çatıda herhalde. Finish atabilir.
Kanka bakamam.
Çatıya bir baksana Akın'a, bakamam.
Bakamam çünkü beni de bayıltırsa o direkt ölürüz.
Ha tamam, anladım anladım.
Gel gel gel. Kilin geldi mi Onur?
Yok abi o tekti ya.
Yok, adamların hepsi oraya geçti abi.
Geçemez bence.
Yok, hepsi oraya geçti.
Yo yo, birisi soldaydı öldü. Bunlar 3 kaldı.
Tam öldü değil mi o?
Thank you.
Öldü.
Ha sen 4 duvarı mı bayılttın?
Aha.
Anladım tamam. Ben marketi bayılttım sandım.
Gasal bir araba baksana kanka ya. Aa bak gidiyor gidiyor. Tesla. Solda. Gasal patlattık.
Nerede?
Patladı patladı patladı.
Tamam.
Helal, patladı.
Onur açığa al vur şunu.
Enemies ahead!
Geliyorum bagille dur abi.
Onların aim'ini oynuyorum Akın abi.
Bak aynen buradalar. İki kişi burada.
Enemies ahead!
Allah baginin lastiğini almışlar ya.
Kaldırmaya geçecek. Gasal buradan geçirmeyelim bak sesliyor.
Enemies ahead!
AVM bakıyor. İnşallah geçirmeyiz. Büyük ihtimal geçemez ya.
Geçiyor.
Biraz vurdum abi.
Değil mi o ya?
Evet abi, orta sistem.
Duvar kurdu galiba. Kanka ben
Şurada.
Marked a location.
yattım taramaya.
Ben de bakıyorum abi, geçiyor.
Ah ulan be.
Geçti ya. Şey yok mu?
Ney?
556 falan bitti bende full.
Kanka çok az.
Ben geliyorum vereceğim.
100 tane.
Akın abi sağda.
Marked a location.
Açı alacak yer var mı?
Yok.
Abi drop'u da alabileceksin herhalde.
Bence dur boş ver.
Alabilirsin de.
Gel gel gel.
Bu maç olmamalı.
Aa abi 3-4 kişi bakıyor.
Nereden nereden? Yer ver.
Şu mavi evde.
Marked a
Allah!
Abi
location.
İnsene bin.
eve geçsek bin.
Kaçın kaçın. Dur, gidin gidin.
Eve geçsek bin bence.
Tamam geç. Oha lan bindin mi?
Arabaya patla.
<laughs> Bittim.
Oha. Nasıl abi?
Kanka sol tarafa da geçin, o adamlar gelmesin.
Tamam tamam.
Tamam tamam. Ha geliyor geliyor geliyor. Kasala burada.
Marked a location.
Sol mu geliyor sağ mı?
Şu ağaçta, şu ağaçta.
Marked a location.
Tam o ağaçta.
Gördünüz mü oğlum, oyunu okuyoruz ve biliyoruz geleceklerini.
Bende Godzilla var ha Onur.
Ben alttan oynayacağım.
Onu bir bombalayın ya. Çıkar.
Çıkması lazım oradan bombaya.
Canı bir öldü.
Helal tamam.
Helal.
Onu çekelim beyler. Bu ne be?
Aha tepeye gelmiş.
Allah. Yelek de gitti.
<laughs> Nerede Onur?
Sen bir bayıl.
Bir işaret var mı gülüm?
Şuraya abi.
Marked a location.
Araba tam doğru görmüşüm.
Bize oynuyor.
Canı bir, canı bir, canı bir.
Vuramadım.
Aldım aldım aldım. Lan.
Patlat arabayı gitti öldü abi. Yo öl.
Abi şunu aldım, diğerini de aldım.
Aldım aldım aldım. Mermi bitti.
Helal.
<laughs> 556 bitti. 0.
Ben oraya loot'a gidiyorum bu arada.
Harbi mi? Gel abi.
0. Onur biraz versene.
Akın abi ben loot'a gidiyorum ya.
Gel abi ben
Git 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 git.
Oraya.
al abi. AK de var burada. 60 tane kaldı bende de.
Gasal biraz 556'yı fazladan al kardeşim.
Tamam abi ben.
Tepeye vurdum.
Abi adam da full 7.62 oynuyormuş. MK AK.
<laughs> Onur burada lan.
Abi bunda da yok 556.
Enemies ahead.
Kayada ha.
Full 7.62'ye geçtim ben.
Ben biraz şuraya geçiyorum.
Abi burada var. Tamam bu A Junior
Nerede?
Marked a location.
Gasal. Baydım orada.
Lan beni niye vuruyor?
Bayıldı mı?
Şurada bir tane.
Marked a location.
Diğeri de burada. Diğeri de bu sola açtı. Sol kayada.
Bir dakika, görmeye çalışıyorum. Göremiyorum.
Abi önümdeler benim.
Evet evet önündeler.
Şurada da var.
Marked a location.
Oradan bir tane vurdum ben Gassal'a.
Bir baygın araba orada.
Nereyi baydın? Nereyi baydın?
Şu kayaya baydım abi.
Marked a location.
Sol kayaya baydım.
Ya. İkisi de yedi Gassal.
Enemies ahead.
Bunu oynasam mı acaba?
Baygın baygın baygın.
Tamam kayayı vurdum. Kayayı vurdum.
Marked a location.
Ağacı mı vurdun Onur?
Son iki benim elim abi. Son iki burada o zaman.
Şurayı mı vurdun?
Enemy marked a
Evet evet.
Tamam gördüm.
location.
Gördüm gördüm gördüm.
Kayada. Diğeri de diğer kayada.
Tamam dur alıyor oraya alıyor oraya alıyor oraya. Tamam sıkıntı yok kanka.
Burası solumuz yok değil mi?
Yo yo yo. Gassal bir silah bir şey ver lan. <laughs> Mermi kalmadı oğlum.
Gel abi.
Abi bunlar alan dışı abi. Bunlar vurman lazım.
Tamam tamam alırız ya.
Akın abi attım.
Biri baygın. Ne bu?
O zaman şunu neyse atmak istemiyorum.
Ha Groza.
Abi patlayıcı da lazım olur belki.
Şu aç.
Marked a location.
Kaya.
Baygını mı kaldırıyor acaba ya?
Yo yo yo.
Nerede?
Kaldıramadım.
Ağaçta mı? Vurabiliyorsan vur ha, ben göremiyorum.
Kayada abi.
Marked a location.
Ben göremiyorum ki.
Hadi yedi ölme alana. Ölme bana ver.
Ah olsun olsun.
Bana
Çok iyi maç, elinize sağlık.
Arkadaşlar bir el elinize alırım. Valla 10 numara maçtı ya. Üf.
Vallahi elinize sağlık.
İşte diyeyim mi? Belki de bir yıldır böyle bir maç çıkmıyordu ha.
Evet.
Vallahi çok iyiydi.
Çok iyi oldu ya.
Victory belongs to us.
10 numara maçtı. Bir ellerinizi alırım arkadaşlar. Yapıştırın helalleri, beyinleri. Çok teşekkür ederim şimdiden. Çok iyiydi be.
Hasarları da çok iyi, güzel.
12 kill, 5 kill, 6 kill, 9 kill. Güzel.